Ben uzmanlığa saygısı olan bir iş adamıyım doktor.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
<laughs> Hanımefendiyi alalım içeri.
Alalım içeri, bak şimdi neler yapacak. Bir insanı delirtebilir.
Efendim?
Bir insanı delirtebilir.
Anlıyorum.
Şimdi. Ah gel canım. Gel güzelim. Doktorcuğum işte karım Meloş. Karıcığım işte sana sözünü ettiğim doktor.
Nasılsınız hanımefendi?
Teşekkür ederim.
Doktor. Doktor. Gel gel gel.
Evet.
Gel gel gel. İlk başlarda böyle normal olmasına aldanma sakın.
Anlamadım.
İlk başlarda böyle normal olmasına aldanma sakın.
Daha sonra mı anormalleşiyor?
<laughs> Doktor seninkiyle ara sıra geliyor gidiyor, geliyor gidiyor. <laughs>
Hanımefendi sizi şöyle rica edelim lütfen. Atilla Matilla Bey siz de şöyle oturun.
Teşekkür ederim doktor. Ya!
Ya pa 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 pa. Sinirlenmek yok. Her şey gayet normal. Herhangi bir terslik yok. Bakın buyurun. Her şey eskisi gibi.
Niye bana öyle yapıyor?
Üstünde durmayın, üstünde durmayın.
Duramıyorum zaten, atıyor beni.
Kocacığım, istersen sen burada otur, ben divana geçeyim.
Olur mu öyle şey? Biri gelse ne der?
Neden?
Doktor kadını divana atmış, kocası da angut gibi bakıyor der.
Kültürsüz!
Bunun kültürle ne alakası var? Ayrıca ben her sabah kültür fizik yapmıyor muyum? Şunlar ne? Şunlar ne? Ah, ah.
Atilla Matilla Bey.
Canım.
Atilla Bey.
Doktorcuğum niye öyle garip duruyorsunuz?
Evet.
Ayakta konuşsak olmaz mı?
Atilla Beyciğim şuraya oturur musunuz lütfen?
Doktor, doktor başlıyor.
Tamam. Her şeyi değerlendiriyoruz, merak etmeyin Atilla Bey.
<laughs> Yine acayip hareketler yapmaya başladınız gene böyle.
Tamam. Evet, şimdi klasik bir test yapacağım.
Klasiği anladım da test ne demek oluyor?
Gayet basit, bununla böyle dizinizin altına tık tık.
Tık tık. Niye?
Sinirsel tepkinizi ölçmek için. Ayak ayak üzerine atın lütfen. Teşekkür ederim.
Niye öyle oluyor doktor?
Orijinal bir tepki.
Benim her şeyim orijinaldir. Fabrika çıkışlı sağlam. Böyle kanat çırpıyorum. <laughs>
Akbaba gibi. <laughs> Sinirlerde aşırı hassasiyet.
Öyle mi? Bak duydun mu? Ben sana her zaman hassas bir adamımdır derim de inanmazdın. Doktor bile artık hassasiyetimi bir raporla tasdik etti. Hassas bir kocam var.
Ayak değiştirelim lütfen.
Şu iyi mi?
Güzel.
<laughs> Gülme, gülme. Bak doktor aşırı hassasiyetim karşısında hürmetle eğiliyor. Şöyle yapıyor adam. Ah diyor. Böyle hassasiyet görmedim diyor. Doktor sen de uzattın ama karı deliriyor.
Haklısınız. Sinirlenmemem lazım. <laughs> Gayet sakin olmalıyım. Evet.
Senin biraz sakin olman lazım doktor çünkü sana arada sırada geliyorlar.
Evet. Hanımefendi, şimdi sıra sizde.
Anladım efendim.
Güzel.
Hop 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 ne demek güzel.
Hoppala.
Ne demek hoppala? Sen karımın bacaklarına bakacağım güzel diyeceğim, biz burada böyle duracağız mı?
Atilla Matilla Bey, ben karınızın leblemeden leblebiyi anlamasına güzel dedim. Çünkü bana kalırsa karınızın bacakları hiç de öyle fazla güzel değil.
Ne demek işte öyle fazla güzel değil ya?
Allah Allah!
Ne demek Allah Allah ya, sen karımın bacaklarına çirkin diyeceğim, ben böyle duracağım mı burada?
Teessüf ederim.
Hanım kızım, hanım kızım lütfen bir de sen başlama Allah aşkına.
Ne oluyor doktor?
Vallahi ben... Nereye oraya çıktınız?
Kuş bakışı bakıyorum.
Öyle mi?
Hızlı vur hızlı. Doktor bunu bana izah edebilir misin?
Edemeyeceğim, özür dilerim, terbiyem müsait değil.
Hı?
Neyse şimdi bu bitti, psikanalize başlayabiliriz, uzanın.
Niye?
Konuşacağız canım.
Ama niçin?
Gelmişinizi, geçmişinizi öğrenip ona göre tedbirler alacağız. Uzanın lütfen.
Aha tamam anladım doktor.
Bravo.
Ben şöyle uzanayım doktor.
Lütfen.
Şöyle uzanıyorum.
Hı hı.
Oh.
Atilla Matilla Bey, eğer lütfederseniz, mümkünse eğer, öbür tarafa döner misiniz canım?
Ya doktor bir dakika biraz kestireceğim, iyiyim ben böyle, beni elleme ya.
Tamam da kardeşim yüzünüzü görmem lazım sizi yakından tanıyabilmek için.
Tanıştık ya canım demin, ben Atilla Matilla serbest.
Gülmeyin lütfen!
Bravo doktor, bastır.
Lütfen döner misiniz Atilla Matilla Bey?
Tamam senin güzel atın için dönerim doktor.
Güzel. Şimdi farz edelim ki
Farz etmeyelim doktor, ben faraziyelerle falan uğraşamam. Ben gerçekçi bir adamım. Uzanalım.
hayal edebilir misiniz?
Ama hayalim çok kuvvetlidir doktor. İhracatçıyım.
Tatilde olduğunuzu hayal edebilir misiniz?
Anasını bile satarım doktor. Nereye gidiyoruz? Yunan adalarına gidelim mi? Türk'ün gücünü ispatlayalım ben Mikonos'a gidelim, Mikonos.
Tamam Atilla Matilla Bey, tamam kardeşim de lütfen yatarak konuşun.
Ah işte onu yapamıyorum.
Niye?
Ben dolaşarak konuşuyorum da yatınca uyuyorum.
Yapma ya.
Ya bazen uyanıyorum. Bir bakıyorum karı böyle oturmuş yatağın içinde gülüyor.
Aa, niye?
Bana gülüyormuş.
Niye?
Horluyormuşum.
Aa, gülmeyin lütfen.
Bravo doktor.
Doktor!
Neyse, nerede kalmıştık?
Horlamada.
Evet.
Ben horluyorum, karı gülüyor.
Niye?
Hiç horlayan adama gülünür mü doktor?
Hiç gülünür mü?
Horultu nedir?
Nedir?
Ha, doktorlar bilmez. Horultu bir erkeğin erkekliğinin, gücünün sesli ifadesi.
Bravo.
Buna güldür mü?
Buna gülünmez.
E bu karı gülüyor.
Bir daha kocanız horladığı zaman güldüğünüzü duymayayım hanımefendi.
Doktor!
Atilla Matilla Bey, şimdi diyelim ki...
Aman şimdi bir şey demeyelim doktor. Şimdi yatarken bir şey deriz, birinin kulağına gider, vallahi dedikodu falan olur ha.
Niye? Gülmeyin lan! Gülmeyin dedik be!
Bravo doktor, ye beni! Doktor! Doktor! Federasyon başkanı olacak adamsın Allah cezanı.
Şimdi madem ki istemiyorsunuz bir şey demeyelim ama... Gelin şöyle bir düşünelim.
Aman doktor düşünmeyelim be. Vallahi şimdi düşünmeyelim.
Niçin?
Düşünen kafalara zararlı fikirler üşüşür doktor. Düşünmek öyle sanıldığı kadar iyi bir şey değildir. Düşünmek çok kötü bir şeydir. Çok düşünen insanın saçı dökülür, beli bükülür. Bak benim saçım dökülmedi. Belim bükülmedi. Niye? Ben hiç düşünmem. Ben hemen harekete geçerim doktor. Biz sülaleden böyleyiz. Benim dedem hareket ordusuna karşı savaşmış. Benim babam hareket memuruydu. Ben hareketli insanımdır. Kadın hareketlerine dikkat et, seni fena yapacağım ama bak ha. Şurada psikanaliz yapıyoruz lan.
Atilla Matilla Bey, Atilla Matilla Bey lütfen!
Senden bir rahat yok be. Bir dakika bir dakika. Ne Atilla Matilla Atilla Matilla ne konuşuyorsun be? Sen de harekete geçeceksen geç artık ha. Doktorsun diye geldi, gel duruyorsun be, ne var? Harekete geçme zamanı geldi. Harekete geçmekte geç kalmayalım doktor. Aman ben geç kalmaktan çok korkarım ha. Vallahi ben onun için saatimi bir saat geri alırım. Herkesin saati üçse benimki ikidir. Herkesin saati dörtse benimki üçtür. Esasında benim altı tane saatim var doktor. Ben her gün başka saat takarım. Pazar günleri saat takmam. Pazar günleri saat tiktaklarından nefret ederim doktor. Pazar günü ben ne yaparım? Ben pazar günü pazara çıkarım. Ben pazara çıkarım, saat alırım. Nasıl saat? Guguklu saat. Guguklu saat ne der? Guguk guguk der. Daha ne ister benim saatim? Bana deli diyorlar. Tamam kabul ediyorum diyorlar ama değilim. Bir kere bu kadar seri, bu kadar mantıklı konuşabilirim doktor. Kırk küp, kırkında kulpu kırık küp. Lap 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 lüp lüp lap lap kar yağdı. Dedem o zaman sağdı. Benim dedem deliydi biliyor musun? Do doktor, doktor. Gülme be kadın, gülme be kadın. Bu gidişle seni tedavi ettiremeyeceğim. Bugün bu üçüncü doktor. Yürü.